Ailem bugün sizleri dedemin yanına götüreceğim.
Ne? Dedenin yanına mı gideceğiz?
Evet bir tanem, dedenin yanına gideceğiz. Hadi bakalım. Oğluşumuz zaten biliyor. Oğluşumuzu götürmüştüm ben.
Evet ben biliyorum. Dedemi çok özledim. Dedeciğim bana harçlıklar verecek ve internet kafeye gideceğim.
Hayır oğlum. Dedenden harçlık istemiyorsun. Deden zaten zor geçiniyor oğluşum.
Ha tamam babacığım o zaman. Senden isterim.
Aynen oğlum, benden iste. Hadi bakalım ailem. Arabaya binin ya da yürüyerek gelin, zaten şu taraflarda.
Tamam bir tanem, biz yürüyeceğiz.
Tamam aşkım, her zaman da yürüyorsunuz zaten. Ben yürümeyeceğim vallahi arkadaşlar, kendimi yoramam. Hadi bakalım gelin. Şöyle arkadaşlar gidelim. Of ya, ne güzel evler var arkadaşlar. Bizim evlerimizden güzel valla. Neyse gidelim bakalım. Dedemi de ben zaten çok özledim arkadaşlar. Gidelim de biraz tarla işleriyle uğraşalım ya. Yağmur da yağıyor zaten. Buradan arkadaşlar hemen şöyle geçeyim. Tamamdır, buradan da geçtik. Oo tamamdır. Köprüden de geçelim arkadaşlar. Tamamdır. Merhaba abi, merhaba.
Merhaba merhaba.
Neyse tamamdır. Hepsini unutmamışım. Ben unutmamışım. Dedemin evi neredeydi ya? Aa, dedemin evi burasıydı arkadaşlar. Tamamdır, buldum. Benim arkadaşlar abi de çalışıyor. Abi çalışma çalışma, yağmur yağıyor.
Yok kardeşim benim, sıkıntı yok.
Tamamdır tamamdır, görüşürüz. Aa, dedeciğim orada. Dedeciğim ne yapıyorsun?
İyiyim yavrum, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aileni de getirmişsin sakar bebeğim.
Eyvallah dede, ne yapalım? Hadi dedeciğim üşüme üşüme, yanıma gel.
Tamam ben geliyorum, siz gidin.
Tamam dede.
Yavrucağım gelebilirsin, yağmur durdu.
Nasıl durdu ya? Demin yağmur yağıyordu. Allah Allah, arkadaşlar ben hayal mi görüyorum ya? Neyse dedeciğim ne yapıyorsun? Seni çok özledim. Sizi ziyarete geldim.
Hoş geldin yavrum, hoş geldin. Seni çok özlemişim. Bu kadın kim?
Bu benim sevgilim dayıcığım, yani karım.
Oo, ne kadar da güzelmiş. Hı, yavrum senin ismin ne?
Merhabalar dedeciğim. Benim ismim Elif.
Oo, tamamdır Elif kızım benim, Elif kızım. Bu da benim sakar oğlum, sakar sakar. Bu biraz sakardır.
Evet biliyorum, sakar biraz.
He dedeciğim ya, burada konuşmayalım bunları.
Yo, konuşacağım.
Tamam dede, konuş ya, Allah Allah. Bugün iş var mı peki?
Evet evet, bugün işleriniz var.
Tamamdır dedeciğim, hepsini yapacağız. Peki nerede işler var?
Bugün tarlalarımız büyüdü, tarlayı biçeceğiniz.
Tamamdır, aşkımız da bize güzel bir yemek yapar.
Tamam bir tanem, ne yapayım bugün sizlere?
Oğlum söyle de mantı yapsın, mantıyı çok özledim ya, bayağıdır yemiyorum.
Tamamdır tamamdır. Aşkım dedem için mantı yapar mısın ya? Neyle olsun, yoğurtlu mu normal mi?
Normal normal.
Tamamdır. Aşkım duydun değil mi?
Evet bir tanem, duydum.
Tamamdır. Oğluşum sen ne yapacaksın?
Babacığım ben annemle beraber kalacağım. Ben bu işleri yapamıyorum anneciğim, yanında durabilir miyim?
Dur oğlum, dur dur.
Tamam anneciğim, duydun değil mi babacığım?
Duydum oğlum duydum. Tamamdır. Hadi bakalım siz içeri girin. Oğlum sen de içeri gir şöyle. Tamamdır. Hatta oğlum sen parka git.
Tamam babacığım ben parka gidiyorum.
Tamamdır. Dede parkta çocuklar var değil mi?
Var yavrum var.
Tamamdır.
Şöyle aşkım gel bakalım sen de. Evin içine bakalım. Oo dedeciğim, evin içini geliştirmişsin.
Evet yavrum, evet evet geliştirdim evin içini.
İyi dede iyi iyi. Neyse dede siz burada kalın. Ben tarlada çalışmaya gidiyorum. Senin belin ağrıyordur zaten dedeciğim. Ben yaparım işleri.
Tamam yavrum, traktörle o bükücü vardı ya, onların hepsi bizim çiftliğin içinde.
Tamam da dedeciğim, hepsini alırım ben. Sen rahatına bak. Bir tanem sen de yemeği yap.
Tamam bir tanem, hepsini yaparım ben.
Tamam aşkım, sana güveniyorum. Neyse hadi bakalım arkadaşlar. Biz de iş başına gidelim bakalım. Şöyle arkadaşlar tamamdır. Şöyle hemen arkadaşlar traktörümüzü alalım. Ee, tabii ki de ilk önce arkadaşlar traktörle başlamayacağız. İlk önce arkadaşlar toplama işlemiyle başlayacağız. O yüzden hadi bakalım gidelim. Dedeciğim bunun benzini yok. Benzin nerede?
Yavrum sandıkta sandıkta gel sandıktan al.
Tamamdır alalım arkadaşlar şöyle.
Yavrum gire ekmeği unutma ha, vallahi gebertirim seni.
Tamam dayı dedeciğim tamam. Dayıcım diyordum yanlışlıkla ya. Vallahi arkadaşlar dayımı da özledim herhalde ben. Dayıma da ziyarete gideceğim. Siz arkadaşlar dayıma ziyarete git gitmemi istiyorsanız bu video arkadaşlar toplam arkadaşlar bin like gelirse sevinirim. Hadi bakalım bin like gelirse dayıma da gideceğim arkadaşlar. Şöyle hızlıca hemen şuralarda yapalım. Bir dakika şurayı da. Tamamdır, bu tarafı da yapalım. Çok iyi. Daha sonra arkadaşlar geri ekeceğiz zaten. Şöyle hızlıca bu tarafa da doğru. Bu tarafa da. Tamamdır, güzel oldu arkadaşlar, güzel oldu. Şöyle geri dönelim. Üstten de çıkalım. Hop. Oh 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 oh.
Yavrum iyi çalışıyorsun ha, özlemişsin işini.
Harbiden dedeciğim ya. Özledim valla. Şöyle arkadaşlar. Bir tanem sen yapıyor musun mantıyı?
Evet aşkım, yapıyorum.
Tamam aşkım. Şöyle arkadaşlar. Ee, şöyle hızlıca arkadaşlar bu tarafı da yapalım. Oh. Tamamdır. Ee, çok az kaldı dedeciğim.
Tamam yavrum.
Şöyle arkadaşlar ee, şöyle bu tarafı da yapalım. Doldu mu bakalım arkadaşlar içi? Galiba bunun içi arkadaşlar dolmuş gibi görünüyor. Aynen arkadaşlar bunun içi dolmuş. Ee, şöyle bunları da alalım da hatta bunları elimle alırım ben ya. Bunları arkadaşlar elimizle alalım zaten çok az kaldı. Bunları da makineyi de arkadaşlar almaya hiçbir gerek yok. Ee, şöyle bunlar da böyle, bunlar da böyle. Bizim oğluş nerede ya? Parktayla oynuyor mu? Herhalde kendine arkadaş buldu ya. Neyse neyse. Arkadaşlar ondan biraz uzak, uzak duralım. Çünkü burayı sevmeyebilir arkadaşlar. Burası biraz biliyorsunuz doğa hayat. Bizim çocuklar hiperaktif. Çevik çok severler böyle arkadaşlar bilgisayar oyunları. Burada bilgisayar oyunu yok. Şöyle arkadaşlar eşyalarımızı alalım. Ee, şu buğdayları ben alacağım arkadaşlar. Bu diğerlerini direkt sandığa geri koyacağım. Tamamdır, artık buradan çıkabilirim arkadaşlar. Burada ihtiyacımı giderdiğim kadar giderdim. <gasps> Aa, çıktı çıktı çıktı. Bir dakika şunu alalım şöyle. Hop tamam, buraya arkadaşlar geri katalım. Şöyle. Sen ne yapıyorsun lan burada?
Anne ne yapayım la, ben burada vallahi çalışıyorum.
Tamam çalış çalış. Hadi bakalım arkadaşlar. Şöyle e, hızlıca gidelim, şu arabamızı da alalım hemen. Vallahi gece de oldu arkadaşlar ya. Uykum geldi de. <laughs> Ne kadar zorlu bir işmiş ya bu. Daha ekemedim bile arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar tamam bunu da koyduk. Hemen şundan arkasına arkadaşlar şu tohumlardan koyacağım.
Ee, tohumdan alayım biraz. Hop şöyle tohumumuzu aldık arkadaşlar. Tamamdır. Tohumlarımızı da hemen bunun arkasına arkadaşlar şöyle katalım. Hop kattık. Tamam arkadaşlar, bunları da kattık. Şimdi arkadaşlar hepsini ekmeye giriyoruz. Şöyle hop, bu ne ya, böyle kafamda bir şey var benim. Ha, tamamdır. Şimdi gidelim arkadaşlar. Şöyle bir Allah Allah, bunu bağlamamışız. Bunu hemen şöyle bağlayalım. Bağlan lan bağlan. Niye bağlanmıyor bu? Şöyle of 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 of. Bağlan lan bağlan. Allah Allah. Bağlayamadım arkadaşlar ya. Ne kadar zor bir şeymiş bu. Of arkadaşlar ya. Gece oldu hala bağlayamadım bunu. Vallahi traktörle başlarım ya. Ben böyle sürerim arkadaşlar. Bu hiç sorun değil. Hemen gidelim arkadaşlar. Şunları sürelim bakalım. Vallahi hepsi kurumuş zaten ya. Dedem öldürecek beni. Şöyle arkadaşlar sürelim bakalım. Of elim elim yapacağım arkadaşlar. Vallahi başlarım traktörüne de ona da. Daha sonra arkadaşlar zaten bunlardan hepsini sabah da yaparım. Daha sonra arkadaşlar artık evimize doğru arkadaşlar da devam edebiliriz. Şöyle hızlıca şunları da yapalım. Bu tarafı da yapalım. Bu arada dedemle daha fazla video istiyorsanız arkadaşlar yorumlarda yazın. Ona göre arkadaşlar bu çiftlikte daha fazla arkadaşlar video gelebilir. Haberiniz olsun. Çiftlikte beğendiyseniz onu da belirtin arkadaşlar. Hadi bakalım Sakar Bebek ailesi, sizlere güveniyoruz. iki yüz bin aboneye doğru arkadaşlar gidiyoruz. Hadi bakalım. Şöyle hızlıca arkadaşlar. Tamamdır. Ee, şöyle hop burayı da yapalım. Tarafları da. Tamamdır. Çok güzel oldu arkadaşlar. Çok güzel. Hepsini de ekledik. Tamamdır. Diğer tarafları dedem düzeltir zaten. Su koymamış. Dedemin hatası. Hemen şöyle gidelim arkadaşlar. Şunu da şöyle bırakalım. Tamamdır. Hızlıca arkadaşlar şöyle evimize doğru gidelim. Yoruldum vallahi ya.
Yavrum gel, gece oldu.
Geliyorum geliyorum dedeciğim. Bizim oğlan nerede?
Eve gitti ya o.
Nasıl gitti ya? Otobüse mi gönderdiniz?
Eyvallah bilgisayar oynayacağım dedi.
Vay kerata vay kerata. Neyse ya tamamdır. Aşkım yaptın yedi mi mantını dede?
Yedim yavrum. Vallahi senin karının vallahi elleri çok becerikli.
Teşekkürler anneciğim.
Önemli değil yavrum benim.
Neyse dede biz uyumaya gidiyoruz. Bir şey diyor musun bize?
Hayır yavrum, iyi geceler hepinize. Yarın sabah kalk, erken kalkın, kahvaltı yapalım.
Tamamdır dedeciğim. Erken kalkacağız, söz veriyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar. Yukarı çıkalım da uyuyalım ya. Neyse gençler videomuzun sonuna geldik. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmayı arkadaşlar kanalımıza abone olmayı unutmayın. Sağ taraftaki videoyu ve sol taraftaki videoyu da izlemeyi unutmayın. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın. Ve bay bay.